Tasarımına Merhaba De projesi öğrencilerin hayal gücünü üniversitelilerle buluşturdu. Çocuklar kağıtlara diledikleri oyuncakları resmetti, uzaktan eğitimle evlerinden derslere devam eden üniversiteli gençler de kağıda dökülen bu çizimleri oyuncağa çevirdi.
1200, 1200, 710'du ya bunlarınki. Şu en küçük. Akımı o çekiyor 0,05 amper.
Ortak seçmeli ders kapsamında farklı bölümlerden bir araya gelen öğrenciler, tasarımı çocuklar tarafından yapılan oyuncakları imal ederek İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde düzenlenen bir sergide tasarımcılarıyla buluşturdu.
Bu projenin iki temel amacı vardı. Birincisi, üniversitede öğrenim gören öğrencilerimizin topluma katkı sunma bilinçlerinin arttırılması, bu süreçlerde görev almaları. İkincisi, ilkokul düzeyinde öğrenim gören çocuklarımızın tasarımla tanışmaları.
Serginin ardından proje yürütücüsü hocalar eşliğinde Uşak Üniversitesi'ni ziyaret eden ilkokul öğrencileri, deri tekstil ve seramik uygulama atölyesinde yürütülen projeler hakkında bilgi aldı. Daha sonra üniversite kütüphanesi ve diğer mesleki atölyeleri gezen öğrenciler yemekhanede öğle yemeği yedi.
Ve diğer teller koruma altında kalıyor.
Ziyaretin sonunda Uşak Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Savaş'la bir araya gelen minikler pasta kesip hediyelerini aldı.
Çok güzel düşünülmüş, çok farklı, yani müthiş bir farkındalık yarattı çocuklarda. İşte daha önce sorulduğunda işte pilot olmak istiyor musunuz vesaire başka bir şey. Herhangi bir fikirleri olmadığı için hiçbirisinden bu yanıtı alamamıştık. Ama burada bu teknolojiyi gördükten sonra, uçaklarla bilgi edindikten sonra yarısına sorulduğunda en azından hepsi neredeyse işte bu uçaklarla ilgili bir meslek sahibi olmak istediklerini belirttiler. Yani ileriye dönük çocuklarda kafalarında bir gelecek oluştu.
Nasıl hissediyorsun? Üniversiteyi beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel bir yer.
En çok hangi atölyeyi sevdin?
Her atölyeyi sevdim. Her atölyede çok farklı şeyler var. Çok güzeller. Yani beni bayağı mutlu etti.
Peki gezdin atölyeleri gördün, kafanda bir meslek oluştu mu?
Evet, alıştı. Biraz pilot olmak istiyorum gibi aklımda.
Çok beğendim, çok güzeldi.
En çok hangi atölye dikkatini çekti?
En çok dikiş yeri çekti benim biraz fazla.
Neyi dikkatini çekti peki?
Kıyafetler çekti, dikmek çekti.
Hepsini beğendim.
En çok hangi atölye dikkatini çekti?
Uçak atölyesi.